Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle önümüzdeki günlerde gerçekleştirecek olan fed toplantısında çıkan sonuçlar piyasamızı nasıl etkiler bunları yorumlayacağız. Dolar ve altın tarafına bakacağız. Hem altın tarafında hem de dolar tarafında bizleri neler bekliyor teknik analiz üzerinde bunları yorumlayacağız. Son bir aydır oldukça güzel kazançlar sağlıyoruz. Binance borsası üzerinden hem Launchpad'lerden olsun, mesela G M T token veya Alfin F bir token olsun ve bunun haricinde diğer fan tokenlardan da oldukça güzel yükselişler görebiliyoruz arkadaşlar. Son bir haftadır. Hem katılmış olduğumuz Launchpad'ler olsun hem de Binance borsasında bulunan fan tokenlar olsun, yine alım seviyelerine geldikten sonra yatırımlarını yapmış olanlar bu son bir haftadır oldukça güzel kazançlar sağlamış bulundu. Sizler de önceden haberdar olmak istiyorsanız Twitter hesabımı takip edebilirsiniz ve Telegram hesaplarıma kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hem YouTube kanalından hem de Twitter ve Telegram hesaplarımdan öncesinden bildirimleri sizlere yapmaya çalışıyorum ve ondan sonra videolu incelemelerimize geçiyoruz arkadaşlar. O yüzden YouTube kanalıma, Twitter hesabıma ve Telegram hesaplarıma kayıt olmayı unutmayın. Eğer sizler de Binance borsasına üye değilseniz yine bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde bulunan referanslı linkten kayıt olarak Binance borsasının fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Öncelikle fed toplantısı tarihlerine tekrardan bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi önemli toplantılardan biri Mart toplantısıydı. Bir karar anı olacağını söyleyebiliriz. Mart'tan sonra gerçekleştirecek olan toplantılar ise Mayıs, Haziran, Temmuz ve Eylül ayları toplantıları mevcut arkadaşlar. Tarihleri ise yanlarında yazıyor. Mart'ta verilecek kararla birlikte bundan sonra gerçekleştirilecek olan Mayıs, Haziran, Temmuz ve Eylül aylarındaki kararlar da hemen birbiri ardına ve peş peşe gelebilme ihtimali olacaktır. on beş ve on altısında gerçekleştirilecek olan fed toplantısında beklentiler faiz arttırımı yönünde arkadaşlar. Piyasamızı nasıl etkiler? Bunu videonun ilerleyen detaylarında Bitcoin'in teknik analizini incelerken sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve Mayıs, Haziran, Temmuz, Eylül aylarında da ardı ardına gelirse bu faiz arttırımı tabii ki de bir baskılama işlemi gerçekleşecektir piyasamız tarafında. Peki faiz arttırımı beklentisi neden kaynaklandı diye sorarsanız daha önceden yapılmış olan açıklamalardan, fed Başkanı'nın yapmış olduğu bir takım açıklamalardan ve ayrıca Amerika tarafı da çift haneli enflasyon rakamlarına yaklaşmış bulundu arkadaşlar. İsterseniz ülkelerin enflasyon verilerine de bir göz atalım, bizler için daha açıklayıcı olsun. Dünya genelinde enflasyon oranlarına baktığımızda bir yükselişin var olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Enflasyonu sabit kalan veya düşüren ülkeler mevcut bir iki tane. Japonya mesela düşürenler arasında yerini almış. Çin ise sabit kalmış. Suudi Arabistan'da sabit bırakmış enflasyon oranlarını arkadaşlar. İsviçre'ye baktığımızda ise Avustralya, Fransa ve Güney Kore gibi Enflasyon verilerine baktığımızda yüzde beşin altında olduğunu görebiliyoruz. yüzde beşin üzerinde ise Kanada, Almanya, İngiltere, İtalya, Afrika ve bu gibi ülkelerin var olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan iki ülke var. Birisi Amerika, diğeri ise Rusya. Rusya bildiğiniz üzere bir savaş içerisinde ve buna rağmen yüzde dokuz nokta on yedi enflasyona sahip. Amerika Birleşik Devletleri ise yüzde sekize yaklaştığını görebiliyoruz. Türkiye nerede diye sorarsanız en alta bakmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. yüzde elli dört nokta kırk dört Türkiye'nin enflasyonunun var olduğunu görebiliyoruz. Zaten bu var olan enflasyonu da iliklerimize kadar hissediyoruz. Bizler bu enflasyon oranını düşürmek için faiz arttırımına gitmiyoruz ama ne zamana kadar direnebiliriz bunu da tam olarak bilmediğimiz için önümüzdeki toplantılarda bir faiz arttırımı gelebilme ihtimali de var Türkiye tarafında arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise yüzde sekize yani çift haneli rakamlara yaklaştığı için bir faiz arttırımı söz konusu olabilecektir önümüzdeki günlerde. on beş on altısında fed toplantısı ve on yedisinde de gerçekleştirilecek olan Merkez Bankası toplantısındaki faiz kararlarını dinlememiz gerekiyor ve buna göre de piyasada hareket etmemiz gerekiyor. Bitcoin tarafında tekrardan inceleyeceğiz. Net bir şekilde teknik analiz üzerinde gidebilecek yönleri sizlere ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. Gelecek faiz arttırımı ile birlikte biraz toparlanma sürecine girecek doların, eğer bunun yanında da belli başlı birkaç hamle daha gelirse dolara yönelik ve doları güçlendirmeye yönelik dolar T L paritesinde gidebilecek seviyeleri sizlere ifade etmeye çalışayım arkadaşlar. Daha önceden on sekiz T L'leri gören bir dolar mevcutmuş. on sekiz T L'lerden sonra kur korumalı faiz zamazingosundan sonra bir düşüş gerçekleşmiş. Bu düşüşten sonra toparlanma sürecine girmesi zaten bekleniyordu doların arkadaşlar. Bu kadar hızlı düşen bir grafik, genelde gördüğümüz bu grafiklerde hızlı toparlanma sürecine girerler. on üç ile on dört T L arası doları sabit tutmaya çalıştıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu sabit tutma olayı aslında bir nebze de olsun başarılı olmuş görünüyor. on üç ile on dört arası sabit tutmayı başarmışlar ta ki on dördü aşana kadar. on dört aslında bizim için çok kritik bir seviye olduğunu daha önceki çizmiş olduğumuz grafikte de görebiliyoruz arkadaşlar. İlk düşüş gerçekleştiğinde bu grafiği çizmişiz ve grafikteki beklentimiz neymiş? Öncelikle on üçe çıkması, on üçe çıkıp zaten burada bir retest yaptığını görebilirsiniz. on üçten sonra tekrardan on dörtlere gelmesi, on dördün üzerinde kalması durumunda ise tekrardan eski zirveyi görebilmesiymiş grafikteki yorumlamamız. Ve uzun bir süre on dörtte kaldığını görebiliyoruz arkadaşlar. on dördün üzerine atması durumunda ise bir yükseliş trendine girdiğini de bu grafikte görebiliyoruz. Şimdi buradaki beklentimiz bu tarafa doğru kaymış bulunmuş. Buradaki bir çanak oluşumu gibi düşünebilirsiniz. Yani eski zirveyi tekrardan görme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz bu grafikte arkadaşlar. Trendimize yakından bakalım isterseniz. Trendimizi yakınlaştırdığımızda güzel bir yükseliş trendinde var olduğumuzu görebiliyorsunuz. Trendin altında kalması durumunda on dörtlere doğru tekrardan bir sarkma işlemi gerçekleşebilir. Bunu da takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Eğer trendin üzerinde devam etmesi durumunda ise Bu şekilde ilerlemeye devam edecektir. yirmi ve yirmi ikilere doğru da ilerleme gerçekleşme ihtimali de oldukça yüksek arkadaşlar. O yüzden yükseliş trendinde olduğumuz için trendi takip etmeniz en doğru analiz olacaktır bu grafik üzerinde. Gram altın açtığımızda benzer bir grafikle karşılaşıyoruz. Aynı dolarla birlikte düşüşler ve yükselişler gerçekleşmiş arkadaşlar. Altındaki tek fark A T H'ına yakın olması. A T H seviyesine oldukça yakın bir seviyede seyrediyor şu anda arkadaşlar. Buradaki güzel bir nokta mevcut. Bu noktayı hemen sizler için alalım ve üzerinde kalması durumunda ise çok daha hızlı bir hareket etme ihtimali olacaktır altın tarafında arkadaşlar. Önemli olan psikolojik direncin üzerinde bir süre kalabilmesidir. Şu anda baktığımızda öncelikle ilk hedefi dokuz yüz altmış ve ondan sonra psikolojik direncini geçmesi olacak. Altındaki destek noktası neresi diye sorarsanız çok önemli bir destek noktası var gram altında. Bu sekiz yüz T L ve dokuz yüz altmış T L arasında baktığımızda bir yükselen trendinde var olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada net bir şekilde görebilirsiniz bu yükselen trendi. Peki bu yükseliş trendi burada sonlanacak mı? Burası yükseliş trendinin sonu mu? Bunu ancak bu noktadan sektiğinde ve yukarı doğru gitmeye başladığında anlayabiliriz arkadaşlar veya aşağı doğru gitmeye başladığında anlayabiliriz. Aşağısına sarkma durumu gerçekleşirse artık tekrardan trendin altına kırmış demektir. Yükseliş trendi sona ermiş anlamına gelebilir arkadaşlar. Şu anda burada görmüş olduğumuz mumların yeşil yaktığını görebilirsiniz ama trendin yukarısında devam edecekmiş gibi bir izlenim söz konusu şu anda. Şimdi ise Bitcoin'i teknik analizle incelemeye geçmeden önce bir market cap verilerine bakalım. Market cap'imiz şu anda bir trilyon yedi yüz kırk milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominans trading verilerine göre yüzde kırk üçlerde dolaşıyor arkadaşlar. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise otuz dokuz bin dolardan işlem görüyor. Gerçekleşecek olan faiz arttırımıyla birlikte ve ayın on yedisinde yine gerçekleşecek olan Merkez Bankası toplantısı ile birlikte çıkacak sonuçlara göre hareket sağlamanız oldukça olumlu olacaktır arkadaşlar. En azından bu toplantıları beklemeniz veya içeride bulunan arkadaşlar varsa kesinlikle stoplarını koymaları en azından oluşabilecek olumsuzluklara karşı önleminizi almış olursunuz arkadaşlar. Eğer gerçekleşecek olan faiz arttırımlarıyla birlikte aşağı yönlü bir ivme sergilerse öncelikle otuz sekiz bin doların altında kalması durumunda ben kesinlikle otuz dört bin beş yüze doğru inebileceğini düşünüyorum. otuz sekiz bin desteği benim için kritik bir destek bölgesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada da görebilirsiniz otuz sekiz binin aşağısında kalmadı ve tekrardan yukarı doğru sekme işlemi gerçekleştirdi. Bu kadar güzel ve kritik bir bölge olduğunu söyleyebilirim otuz sekiz bin desteğinin. Şimdi yukarıdaki önemli kritik bölgemiz ise kırk altı bin arkadaşlar. Bizim hedefimiz ilk olarak kırk altı bine doğru gidebilmesi olacak ve buradaki üçüncü tepeyi gerçekleştirmesi hem bizim için hem de altcoin'ler için gerçekten güzel bir soluklanma olacağını söyleyebiliriz. kırk altı binin yukarısında ise yine oldukça güzel kazançlar sağlanabilir. Hem Bitcoin'den hem de altcoin'lerden. Şu anda baktığımızda ise bizi bu bölgeye sıkıştırmak istediklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu bölge içerisinde şu şekilde bir hareket ve Bitcoin'in bu şekilde baskılanmaya çalıştığını hissedebiliyoruz. otuz sekiz bin ve kırk bin beş yüz arasında hareket etmeye devam ederse yatay bir seyir devam edecektir piyasamızda. Doların değerini arttırma çabaları sonuç verirse otuz dört bin beş yüze doğru ilerleyecektir. Eğer herhangi bir sonuç çıkmazsa, sabit kalırsa faizler ve piyasamızda serbest bırakırlarsa yaşanan savaşla birlikte, Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte zaten insanlar bir bilinçlenme yaşıyor Bitcoin'e karşı. Banka ve bankacılık sistemlerinin ne kadar güvensiz olduğunu hep hepimiz görüyoruz ve bunları algılıyoruz. Milyarderler olsun artık bunlar sorgulamaya başladılar arkadaşlar. Paralarımızı nereye koyabiliriz? Paralarımızı nereye transfer edebiliriz? Paralarımızı nerede saklayabiliriz? Biz bunları nasıl değerlendirebiliriz diye birçok milyarder artık bunları sorgulamaya başladı ve yön de Bitcoin'e doğru çevrildi. Ve bu olay kesinlikle piyasamızda milyar dolarlar hacim olarak yansıyacağını düşünüyorum ben açıkçası. En azından bir iki senelik beklentilerden bahsediyorum. Ayı sezonuna açıkçası ben gireceğimizi düşünüyorum. Eğer çok büyük bir bilinçlenme olmaz da milyarderler tamamen paralarını Bitcoin'e geçmezse ben ayı sezonunun yaşanabileceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Hatta bu ardı ardına gelen faiz arttırımı ile birlikte piyasamız aslında en diplere kadar düşebileceğini düşünüyordum ben diğer senenin başına doğru arkadaşlar. Ama savaş tabii ki oluşan bazı doneler fikirlerde bazı değişiklikler yaratabiliyor. O yüzden piyasayı bir süre daha izlememiz en doğrusu olacaktır. En azından insanların yapmış olduğu hareketleri izlemememiz, varlıklarını izlemememiz ve bununla birlikte piyasamıza gelecek veya gidecek hacimleri gözlemlememiz, bu verilere bakarak buna göre hareket etmemiz en doğru sonuç olacağını düşünüyorum. Piyasamız kötü durumda değil arkadaşlar. Neredeyse iki trilyon dolarlara yakın bir hacim mevcut ve Bitcoin fiyatı ise kırk bin dolarlara yakın. Gerçekten güzel seviyelerde aslında ilerlemeye devam ediyoruz. Aslında Bitcoin tarafına baktığımızda şu anda bulunmuş olduğumuz sürecin çok da olumsuz olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Buradan tekrardan toparlanma olasılığı da kolay olacağı gibi buradan düşme olasılığı da oldukça kolay olacaktır. Aslında çok riskli bir sürece girmiş bulunuyoruz önümüzdeki birkaç ay içerisinde. Bu arada bugün haftalık kapanışımız mevcut. Yine haftalık kapanışta otuz sekiz binin altına sarkmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sarkması durumunda hedeflerimiz ve rotamız aynen geçerli bir şekilde devam edecek arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Eğer haftalık kapanışta ani bir hareket gelirse kırk bin beş yüzün üzerine sarkarsa ileri doğru gitmeye devam eder. otuz sekiz binin altına inerse de otuz dört bin beş yüze doğru inmeye devam edecektir. Eğer yatay kalmayı tercih ederse de yatay devam etme olasılığı oldukça yüksektir önümüzdeki hafta içerisinde arkadaşlar. O yüzden bugünkü haftalık kapanışı takip etmenizde ve yönlerinizi, hamlelerinizi, işlemlerinizi buna göre yapmanızda fayda var. Kesinlikle yapmış olduğunuz yatırımlarda da eğer riskli yatırımlar yapmayı tercih ettiyseniz stoplu ilerlemeniz de sizin yararınıza olacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda altcoin incelemelerimiz de olacak. Eğer sizlerin de incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa bu videonun altına yazmanızı rica ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.